Evet arkadaşlar, sizin için bir tane video hazırladım. Bu videoda size bütün Minecraft'ın 3 tane yeni eklenen pelerinleri nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım. Bir de bir tane şöyle bir saniye tarz ve şapkalar kısmında şöyle Twitch kaskı var. Yani Twitch şapkası var. Bunu nasıl kazanabileceksiniz? Bunları göstereceğim. Öncelikle sırayla başlayalım. Mesela şuraya eski skinimi giyeceğim. Ve cape'imi de takayım. Yeşil cape'ten başlayalım. Yani ben şu an cape diyorum. Bu pelerin, yani cape diye İngilizcesi olarak geçiyor. İkisini karıştırabilirim videonun devamında. Yani bu video size kılavuz olarak canlı yayında oynatacağım. İsteyen canlı yayından öğrenerek bütün cape'leri kazanabilsin diye. Şu an yeşil cape'ten başlıyoruz. Bunun için öncelikle yapmanız gereken şey Minecraft'ın resmi web sitesine girmeniz lazım. Onun için şurada minecraft.net web sitesi var. Minecraft.net. Bu web siteye giriyorsunuz. Bizimle kutlayın diye düğme var sağ üst köşede. Buraya tıklıyorsunuz. 15 yıl dönemine bağışlanmış, yapılmış web siteye size aktarıyor. Bu web sitede şu an İngilizce duruyor. Yine de Türkçe'ye çevireyim. Tamam. Web siteyi Türkçe'ye çevirdim. İsterseniz Minecraft'ın indirimli sürümlerini, Minecraft, Minecraft Legends, Minecraft Dungeons hepsini indirebilirsiniz. Yarım fiyata her şey. Burada da Play Store'da, Google Play'de Minecraft mobile versiyonu yarım fiyata indirimli, 77 TL şu an. Normalde çok pahalı. Normalde demek ki iki kat oluyor. 150 TL civarı. Şu an 77 TL indirimde. Bunları indirebilirsiniz. <clears throat> Bunları yapmak için 15 gün süreniz var. 15 gün içinde 29 Mayıs'a kadar Minecraft her şeyi indirimli. Ve şimdi devam edelim. Aşağıya kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Şurada yeşil cape'li skin görene kadar. Bu cape'i kazanmak için şuraya pelerini etkinleştir düğmesine basmamız lazım. Ama önceden, basmadan önce dikkatli olun. Oturumunuz, sizin kendi oturumunuz açıklı olması lazım. Kendi oturumunuz, gerçek kullandığınız oturumu kayıtlı olduktan sonra pelerini etkinleştir düğmesine tıklayın. Bu düğmeye tıkladıktan sonra şu an etkinleştiremiyor. Tekrar deneyin yazıyor. Bu Minecraft'ın sunucusu, web sitesi şu an trafik dolu. Yani herkes başvuru yapıyor. Herkes kalabalık yapıyor. O yüzden bazen lag olabilir. Biraz sonra, birkaç saat sonra denemeye çalışın. Bu sonunda açılır, olur. Olduktan sonra size bir tane şifre geliyor. O şifreyi kaydetmeniz lazım. Şifreleri kaydettikten sonra şöyle bir web site var. Minecraft.net/redeem, 2E ile yazılıyor. Redeem yazıyorsunuz ve bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfayı da Türkçe'ye çevireyim.
Evet. Bu sayfaya geldikten sonra şu kısmını bulmanız lazım. Minecraft Creator serisi kod aktivasyonu. Burada şuraya kodu giriyorsunuz. Kodu girdikten sonra mesela ben bakayım benim eski kodlarım var mı? Yok, benim eski kodlarım yok. Tamam. Buraya kodu giriyorsunuz. Gönder düğmesine basıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ve tıkladıktan sonra size adımları verecek. Yani adımlarda seçenekleri seçeceksiniz. Doğru bilgilerinizi vereceksiniz. Size ücretsiz bir şekilde yeşil pelerin hesabınıza aktarılıyor. Hesaba aktarıldıktan sonra bir 15-20 dakika, yarım saat sonra Minecraft uygulamasını çıkıp giriyorsunuz. Girdikten sonra soyunma odasında pelerinler kısmına geliyorsunuz. Şurada yeşil pelerin size gözükecektir. Bu yeşil pelerini kazanmak hakkında oldu. Şimdi geçelim Twitch kısmına. Twitch'te dediğim gibi bir tane pelerin var. Twitch pelerini kalp şeklinde. Bir tane de şapka var. Glitch şapkası. Bunları kazanmak için Twitch yayıncısını bulmanız lazım. Benim şu an Twitch yayınım devam ediyor. Twitch'te de TikTok'ta da canlı yayın devam ediyor. Ve eğer devam etmiyorsa da Twitch'ten bir tane yayıncı buluyorsunuz. Şu an istediğiniz yayıncıya giriyorsunuz. Önemli olan şey yayıncının kategorisi Minecraft olarak geçmesi lazım. Yayıncı Minecraft kategorisinde canlı yayın yapması lazım ve Minecraft kategorisinde yapıyor şu an canlı yayını. Evet. Başka oyun oynuyor ama Minecraft'ta yapıyor. Yok, bu olmadı galiba. Var mı bunda? Şurada yazıyor. Yok, bu şu an ne yazmadı. Başka birine geçelim. Tamam. Bu yayınına gidiyoruz. Eğer burada bir yazılar varsa Hide for yourself düğmesine basıyorsunuz. Özel yapıştırılmış mesajlar kalkıyor. Burada resmi şey var. Etkinlik var. Resmi etkinlik var. Burada iki tane resmi etkinlik var Minecraft hakkında. Bu etkinliklerin birincisi Glitch şapkası. Glitch şapkasını kazanmak için öncelikle yapmanız gereken şey istediğiniz bir canlı yayında Minecraft kategorisinde oynayan oyuncuya, yani biraz önceki John Bams oyuncusuna, fark etmez isterseniz benim o yayınımda abone olmanız lazım. Yani glitch şapkasını kazanmak için para ödemeniz lazım. Abone olmanız lazım ki abone olduktan sonra işte buraya subscribe düğmesine basıyorsunuz. Size ödeme şeklini falan sunuyor. 44 TL'ye glitch şapkasını satın yani abone olabiliyorsunuz. Abone olduktan sonra da size glitch şapkası otomatik olarak hesabınıza aktarılıyor. Bu şekilde glitch şapkasını kazanabilirsiniz. Yine de glitch şapkasını kazandıktan sonra eğer abone olursanız bana ya da şu Minecraft yayıncısına abone olduğunuz anda size bildirimlerden bir tane bildirim geliyor. Şöyle bildirim. Siz glitch şapkasını kazandınız. Sizin redeem kodunuz şu. Şu kodu kopyalıyorsunuz. Biraz önceki redeem Kodunu girdiğiniz yere şuraya Creator Series düğmesine şuraya redeem kodunu giriyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Aynı şekilde yeşil pelerini kazandığınız gibi bunu da aktif edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim yine de Twitch'e. Twitch'te bir tane daha kaldı. Twitch'te diğer etkinlikse Minecraft Purple Heart Cape. Yani Twitch Cape'i kazanmak için yapmanız gereken tek şey 15 dakika bir yayıncının yayınını izlemek. Yani şu yayıncını izliyorsanız şu an 15
Like, there's too many genres. Metal's got to chill.
dakika şu yayını izlemeniz lazım. Ondan sonra size yine de aynı şekilde mesaj geliyor, özel mesaj. Bu mesajda şuradaki kod size veriyor. O kodu aynı şekilde Minecraft.net Redeem web sitesinden aktif edebiliyorsunuz. Bu şekilde Twitch ile alakalı iki tane hediyenizi de kazanmış oluyorsunuz. Ve gelelim TikTok hediyesine. TikTok hediyesine kazanmak için mecbur şekilde telefondan, tabletten, TikTok uygulamasından canlı yayınlara katılmanız gerekiyor. Web sitelerden canlı yayına katılmanız o etkinliğe katılmanıza izin vermiyor. O yüzden şu an telefona geçiyoruz ve videoya devam ediyoruz. Evet, şu an ben telefondan video çekiyorum. Burada mesela kendi TikTok uygulamanızdan giriyorsunuz canlı yayınlara. İşte benim canlı yayınım fark etmez, başka birinin canlı yayını olabilir. Yayına girdiğinizde şöyle sol üst köşede şunun gibi işaret çıkıyor. TikTok işareti siyah çerçevede. Bu Minecraft etkinliği. Yani bu etkinliği kazanmak için yapmanız gereken tek şey şu etkinliği basıyorsunuz. Bakın ben zaten kazandığım için bana başka seçenekler gösteriyor ama şöyle tıkladığınızda Minecraft Cape etkinliği var. 3 dakika canlı yayını izlemek. Ödülleri nasıl alırım? Ödülü kazanmak için yapmanız gereken tek şey 3 dakika canlı yayın izlemek. Başka hiçbir şey yok. Benim şu an canlı yayınım 3 dakikadır izliyorsunuz zaten. Eğer baştan izliyorsanız. 3 dakika sonra kırmızı düğme çıkacak burada. Kırmızı düğmeye basıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Size şöyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda bakın nerede hesabınızı aktarabilirsiniz. Onu gösteriyor. Aşağıda da kodu kullan kelimesi ve kopyala düğmesi var. Kopyala düğmesi sayesinde size gelen kodu kopyalıyorsunuz ve biraz önceki web siteden aynı kodu aktif ederek size hesabınıza TikTok pelerini aktarıyorsunuz. Bu şekilde Minecraft 15 yıl dönemine ait 4 hediyeyi de almış oluyorsunuz ve benim videom burada görevini tamamlıyor. Bu video dediğim gibi tekrar tekrar dönecek ve İsteyen hediyeleri alabilsin diye olabildiği kadar canlı yayın açmaya çalışacağım. Şu an AFK'yım, yani chatte olabilirim ya da olmayabilirim. Ama canlı yayından bu hediyeleri kazanmayı öğrenerek bütün hediyelerin sahibi olabilirsiniz. Şimdi yeniden başlıyoruz.